Sektörel buluşmadan merhaba. Bugün gündemimizde çok ilgi ve dikkat çekici bir sektör var. Kongre, diğer tanımlamasıyla etkinlik turizmi. Konuğumuz ise sektörün önde gelen temsilcilerinden Cosmo MICE'ın kurucu ortağı ve başkanı Sayın Gökhan Mutlay. Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş geldin, hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Teşekkür.
Ee, çok ilginç, dikkat çekici ve zor bir sektördesiniz. Biz de bu nedenle sizin desteğinizi alalım bu programda istedik.
Teşekkürler.
Gökhan Bey, etkinlik turizmi, diğer tanımlamasıyla kongre turizmi nedir? Bize biraz ondan bahseder misiniz öncelikle?
Tabii memnuniyetle ama öncelikle e, beni konuk almak suretiyle özellikle sektörümüzü gündeme getirdiğiniz için sektörüm adına teşekkür ederim. Şimdi turizm baktığınız zaman genel bir şemsiye isim. Altında dalları var. Etkinlik turizmi, kongre turizmi ve kitle turizmi. Tabii fuar turizmini birazcık daha dışında tutarak söylüyorum. Öncelikle isterseniz kitle turizminden bahsedeyim ki birazcık etkinlik turizminin veya kongre turizminin farkını ortaya çıkaralım.
Olur, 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 olur.
Etkinlik turizmi dediğiniz zaman aslında seyahat acentalarının gazete ilanlarıyla, e, broşürlerle veya internet yoluyla satışa sundukları inanç, sağlık, eğlence e, ve tatil amaçlı adlarıyla da çok net olan, içerikleri de çok net olan, herkesin parasıyla satın alabileceği bir turizm çeşididir.
Tatil amaçlı turizmde etkinlik turizmin içerisine mi giriyor?
Hayır, bu tamamıyla ayrı bir konu.
Ayrı.
Bu kitle turizmi. Etkinlik turizmi ki ben etkinlik turizmi demeyi tercih ediyorum. Aslında genel ismiyle kongre turizmi biraz daha karışık. Uluslararası platformda baktığınız zaman aslında daha iyi tariflenmiş bir ismi var. İngilizce baş harflerinden oluşan M I C E ismi. Yani fareler. İngilizce fareler anlamına geliyor. Biraz açıklayayım isterseniz.
Enteres, enteresan. Buyurun.
M I C E'in M'si meetings, yani toplantılar. Şöyle ki, yani bir kurum, kuruluş veya şirketin üyelerinin, çalışanlarının bir araya geldiği eğitim amaçlı olabilir, tanıtım amaçlı olabilir yapılan organizasyonlar. M I C E'in E'si incentives, yani teşvik toplantıları, teşvik gezileri. Gene bir kurum veya kuruluşun, bir şirketin belli bir hedefi aşmış. Bu bir satış hedefi olabilir. Bir e, performans hedefi olabilir. Bu hedefi aşmış insanların daha çok gezi ve eğlence odaklı ödüllendirmek maksadıyla gönderdikleri, katıldıkları organizasyonlar.
Evet.
C'sinden devam edeyim. Konferans ve kongreler C V I'si. O da gene bir kurum veya derneğin Gene eğitim amaçlı ulusal ve uluslararası katılımı toplantılarıdır. Burada daha çok üyelik veya ihtisas sahibi insanlar katılırlar burada.
Peki e, bize bir kongre turizmi dediğimiz zaman başından sonuna süreç nasıl işler?
Evet.
Kısaca ondan biraz bahseder misiniz?
Tamam.
Çünkü gördüğüm kadarıyla oldukça yoğun bir program gerektiriyor.
Evet, geniş bir yelpaze aslında baktığınızda.
Evet.
Öncelikle yani olimpiyatlar da bir etkinlik, bir organizasyon. Baktığınız zaman bir şemsiye içerisinde. Olimpiyat açılışı da tek başına bir etkinlik ve organizasyon. Bayi toplantısı da etkinlik, Birleşmiş Milletler toplantısı da, Birleşmiş Milletler toplantısı da bir etkinlik. Veya bir ödül töreni de bir etkinlik, nöroloji kongresi de bir kongre. Şimdi şöyle izah edeyim size. Öncelikle organizasyonun yapısına, e, hedefine, kitlesine ve katılım sayısına ve tabii ki çok önemlisi bütçesine e, doğru orantılı olarak öncelikle mekanı seçiyoruz. Etkinliğin mekanını seçiyoruz. Ve tarihini belirliyoruz. Bu tarih belirledikten sonra bunun konseptini seçiyoruz. Konsept de şu oluyor. Yani verilmek istenen mesajın altını çizeceğimiz bir slogan oluşturuyoruz. Ve bu sloganı bütün görsellerde, davetiyesinden sahne tasarımına kadar bütün görsellerde bunun uygulamasını yapıyoruz. Daha sonra bu katılımcıları tek tek duyuruyoruz. Onların katılımlarını takip ediyoruz, kayıtlarını alıyoruz. Bu katılımcıların
Hangi katılımcı taraf burada?
hedef kitle, yani organizasyona katılacak olan hem konuşmacılar hem de onları dinleyecek olanlar veya karşılıklı konuşacak bütün o kongre, toplantı, etkinlik kim katılacaksa oraya.
Panelistler, organize.
Onların tek tek uçak rezervasyonlarını ve uçaklarını takip ediyoruz. Transferlerini ayarlıyoruz. Otel rezervasyonları ve otel konaklamalarını ayarlıyoruz. Vizelerini ayarlıyoruz. Ondan sonra bütün bu içeri, içerisindeki sunumları ayarlıyoruz. Sunumların içeriğini organize ediyoruz. Organizasyonun çatısını çıkarıyoruz. Bütün teknik, lojistik, ses, ışık, salonun ışığından, çalınacak müziğe, havalandırmasından bütün jeneratörüne kadar bütün teknik altyapısını yapıyoruz. Bütün görsel, yönlendirme, sahne, sunum sahneleri, uygulamaların tasarımlarını ve kurulumlarını yapıyoruz.
Oldukça zor bir süreç.
Ve devam ediyor. Yani fotoğraflamasını yapıyoruz, videolamasını yapıyoruz, arşivlemesini, e, raporlamasını.
Orada şöyle o zaman araya gireyim ben. Ee, bir kongre veya etkinlik turizmi dediğimizde bunun taraflarını belirtmek gerekirse kaç tane taraf var bir kongre turizminde?
Aslında iki taraf var. Yani iki taraf derken işi gerçekleştiren anlamda. Şimdi tatil turizminde veya kitle turizminde insanlar kendi isteğiyle katılıyordu.
Evet.
Burada işin organizatörü olan bir kısım olması gerekiyor. Bu bir dernek olabilir.
Kongre sahibiyle karşılaş, e, karıştırılıyor çünkü organizatör taraf bildiğim kadarıyla.
Evet, öyle değil. Yani işin bir kurum, kuruluş veya bir şirket tarafından organize ediliyor olması lazım. Bir işin bir sahibi var. Biz onlar adına bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz.
Kongre sahibi bir taraf, kongre organizatörü de ikinci taraf oluyor.
Bir taraf, biz bir bir tarafız. Evet. Geri kalan da taşeronlarımız veya işte ne bileyim bu konuda çalıştığımız.
Olmazsa olmazları nedir bir kongre turizminde bu e, ekip içerisinde?
Birincisi olmazsa olmaz iletişim. İletişim bu işin ana prensibi. Mutlaka ve mutlaka doğru iletişim, zamanında iletişim ve etkin iletişim şart. Kendi iç iletişimimiz de çok önemli. İşverenimizle de olan iletişimimiz çok önemli ve karşılıklı güven. Bu güvenler de uzun zamanlarda ihtisas, e, tahsis ediliyor ve karşılıklı güven doğrultusunda olması gerekiyor.
Türkiye'deki gelişiminden bize biraz bahseder misiniz? Son yıllarda e, izlediğim kadarıyla ve okuduğum istatistiklerden yeni yeni Habitat'la başlayıp e, bugüne doğru gelen bir gelişme var. Ama beklenildiği şekilde değil bu gelişme.
Beklenildiği şekilde değil derken aslında çok ciddi bir ivme kazandı. Aslında bu topraklar kongrelere çok uzak şeyler değil. Baktığınız zaman Antik Yunan'da ilk felsefe toplantıları belki ilk toplantı örnekleriydi. Veya ekümenik konseyler, baktığınız zaman İznik, İstanbul, Kalkedon yani Kadıköy konseyleri belki de uluslararası ilk kongrelerin örnekleri gene bu topraklarda. Dünyadaki gelişiminde biraz endüstri devriminden sonra ticari anlamda bir gelişim sağlamış. Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nde bin dokuz yüz seksenden sonra gerçek anlamda bu etkinlik turizmi, kongre, organizasyon turizmi gelişmeye başlamış. Ama dediğiniz çok doğru. Benim de yiyecek içecek koordinatörlüğünü yaptığım Habitat, ikinci Uluslararası İnsan Yerleşimleri Kongresi dönüm noktasıdır. Lütfi Kırdar Habitat için yapıldı. İstanbul'da miras kaldı. Ondan sonra çok hızlı ivme kazandı. Çok güzel e, meslektaşlarımız yetişti bu konuda. Çok güzel organizasyonlar yapıyorlar. Taşeron sektörü çok ciddi gelişti. Oteller ciddi gelişti. Ve dünya standartlarında hakikaten iyi hizmet veren firmalarımız ve taşeronlarımız var şu anda.
Peki, konunun en heyecanlı yerlerine gelmeye başladık. O zaman kısa bir ara verelim. Ondan sonra devam edelim.
Tamam.